Of erkek maşallah yavrum. Git lan sen.
Ah Mahmut, hayatımın erkeği.
Anne!
Kaçma, nereye gidiyorsun?
Biraz benimle ilgilen, elim ağrıyor.
PlayStation aşkım ya.
Aşkım ya hep onu oynuyorsun ya.
Maç oynayacağım ya.
Ya yeter yani lan.
Ya bırak. Ne yapıyorsun? Tamam.
Al sana PlayStation. Al.
Ne yapıyorsun sen? Bırakır mısın?
Bay bay.
Emret komutanım. Kalk. Bir, iki, üç, dört. Ulan komutan var, kalksana. Kalk, bir, iki, üç. Savaş. Ateş. Öldün öldün çık. Anne.
Aşkım hazır mısın? Hadi çıkıyoruz. Bu ne lan?
Hazırım aşkım, hadi gidelim. <laughs>
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Güm
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Kaymaz olaydım. <laughs> Dur lan götüm ıslandı.
Arama kapalıyız, düştük dara yine beladayız. Mahalle jargonu havalıyız, hemşeri hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız, Dom Perignon aç.
Benim kıymetlim, zincire vurulmuş aslanım, benim nefesim, ormanımın kralı, benim sol yanım. Seni çok seviyorum. Hadi uyan. Uyan da benim için de sabah olsun artık. Günaydın. Ömrüm.
Kainatta bir zerreyim ben, kendimi bilmez miyim? Zerre içinde zerreyim ben, kendimi bilmez miyim?
Yolları, kara kaşlı kızları. Bak. Abi tamam abi tamam.
Hayırdır lan?
Arama kapalıyız, düştük dara yine beladayız. Mahalle jargonu havalıyız, hemşeri hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız, Dom Perignon aç.
Söyleyin bilsin, söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Ondan sonra adını kırk yılda bir.